Fbiad TV YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan 25'te beraberiz. Bugün çok değerli bir usta gazeteci, Milliyet Gazetesi spor yazarı Attila Gökçe var. Attila abi hoş geldiniz.
Merhabalar.
Lig öyle bir noktaya geldi ki Sayın Attila Gökçe, baktığınız zaman puan tablosuna her an her şey olabilecek gözüküyor. Neler söylersiniz? Şampiyonluk yarışı 5 maç kaldı. Neler söylersiniz?
Ben böyle ligleri seviyorum. Yani opera devam ediyor. Ondan sonra mutlaka sopranonun veya tenorun bir final parçası çalacağı anı bekliyorsun böyle. Bütün o oyun falan önden geçiyor. Şimdi haftalar önce, bazen bazı liglerde aylar önce şampiyonluğunu ilan eden, zirvede yalnız kalan takımlar var. Bizde hayır. Bütün pandemi zorluklarına rağmen, büyük rizikolara rağmen antrenörler, futbolcular, kulüpler ve takımlar bize muhteşem bir lig bahşetti. Biz bu ligin kıymetini bilmiyoruz. Bakın, ligin bitmesine 5 hafta var. Kimin şampiyon olacağını sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ne güzel, keyifli.
Bu çok güzel bir şey. Ve sabaha kadar tartışıyoruz.
Küme kal. Küme kalma da aynı şekilde.
Evet, sabaha kadar tartışıyoruz. Kim şampiyon olur? İşte Sergen Hoca mı, işte Emre Belözoğlu mu, Fatih Hoca ne yapacak? Filan. Bunlar güzel şeyler ya. Oyunun kendisini konuşuyoruz çünkü.
Keyifli şeyler. Sıkıldınız değil mi? Devamlı hakemin vardı, avardı, TFF'ydi, MHK'ydi, PFDK'ydı. Sıkıldınız değil mi?
Valla şimdi hakem camiasında şöyle bir refleks tepki var. Ben onlarla sıkça konuşuyorum da. Diyorlar ki bizi çok eleştiriyorsunuz ama biz 3 hakemle Şampiyonlar Ligi'nde maçlar yönettik. Bu arada Cüneyt Çakır Avrupa UEFA elit hakemleri arası hakemlerin 18 elit hakemden biri olarak hükümranlığını devam ettiriyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi bunlarla uğraşmaya gerek yok. Var diye bir sistem çıktı, tartışmalarımızı çoğalttı. Hele o offside mı değil mi? Kasımpaşa maçında çizgiler üst üste geldi. O zaman mor çizgi olsun. İki çizgi kırmızıyla mavi, yeşil ayrılıyorsa birleştirin, birleşti mor çizgi. Ha, onu yapan, o noktaları koyan da insan, onlar da hata yapabilir. Kasıtlı değil.
Ama biz biraz tırnak içinde eskiden dediği gibi mütehammil olmalıyız. Böyle şeylere tahammül etmeliyiz, dayanmalıyız. Zaman zaman hoş görebilmeliyiz. Zaman zaman da yüreğimiz yanmalı. Ama futbolun içinde bu da var. İnsan ilişkilerinde bu da var. Oyunda hata da, beceri de oyuna dahil diye bir şey var. Biz oyunu unuttuk, skor tabelalarına bakıyoruz. Hayır, böyle bakmayı reddediyorum kendi adıma.
Emre Belözoğlu'nu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi teknik sorumlu olarak, sportif direktör olarak başladı. Şimdi teknik sorumlu olarak Fenerbahçe'nin başında ve futbolunda Fenerbahçe'nin biraz daha yani o dokunuşunu hissettiğimizi görüyoruz.
Şimdi İngiltere'de bir dönem antrenörlük diploması falan geçerli değildi. Yani Alan Ball mesela futbolu bıraktı, sonrasında gitti bir kulübe menajerlik yaptı. Elbette eğitimden geçiyorlar çünkü geride kalmak istemiyorlar. Türkiye'de de diploma çok kolay veriliyor. Yalnız o kurslara, kısa süreli kurslara koşa koşa gitmek lazım. Emre Belözoğlu'nun ayrıca 2002 Dünya Kupası'ndan dolayı bir diploma önceliği var. Ayrıca hayatın içinde Emre Belözoğlu en baba 3 endüstriyel ligde top koşturmuş bir adam. Yalvar yakar menajer ilişkileriyle kendine yer bulmuş biri değil. Hakkıyla, ustalığına saygı gösterilerek. Futbolun hırçın çocuğuydu. Şimdi düşünen adamı. Böyle hayatın her türlü kavgasının içine girmiş, sonra kenara çekilmiş bilgi adamlar vardır. Ben Emre'de onu görüyorum. Birincisi bu. İkincisi, Emre olayı bir kere daha gösterdi ki sportif direktör, teknik işte spor direktörü falan, bu ünvanları bizim kulüplerimiz taşıyamıyorlar. Aykut Kocaman'da da gördük, Önder Özen'de de gördük, Emre Belözoğlu'nda da gördük. Ama bu kurum, bu görevler iyi tanımlamalarla kurumlaşmalı. Şimdi Emre Belözoğlu'nun koşullar gereği diyeceğim ben. Bunun izahı yapıldı çokça. Erol Bulut'tan ayrılarak Fenerbahçe A takımının teknik sorumluluğuna gelmesi bence <clears throat> yolda bozuk bir dağ yolunda, dere yataklarında işte <clears throat> arazi arabasını kullanırken Sürücünün yorulması üzerine co-driver derler. Emre Belözoğlu gibi bir adamın yolu bilen, direksiyonu bilen, aracı tanıyan bir adamın direksiyona geçmesi bir şanstır Fenerbahçe için. Ben bu yükü iyi taşıyacağına, gelecek yılda Fenerbahçe teknik direktör olarak kariyerine devam edeceğine inanıyorum. Son uygulamaları Fenerbahçe'de iç saha sıkıntılarını gidermeye yönelikti. Takımına daha gerçekçi bakmaya başladı. Şimdi bak, birçok Fenerbahçeli belki bunu hatırlamıyor ama 2014 Dünya Kupası'nda Brezilya ve Almanya karşı karşıya geldiği zaman iki takımın da çok büyük iki futbolcusu vardı ve muhtemelen birbirlerine faul yapıp birbirlerinden top çalmış olabilirler. Mesut Özil ile Luis Gustavo o ülke takımlarının, Brezilya ve Almanya takımlarının en dişli, en tecrübeli, en dengeci, en kriz kurtaran, kriz çözen adamlarıydı. Yan yana geldiler. Burada Fenerbahçe ikisine sahip ama oyunun ve takımın sahibi olamadıkları dönem oldu. İki futbolcunun da sakatlıkları, ondan sonra hazırlık eksikliği sorun oldu. Ama ben ikisini de aynı anda oynadığı çok güzel Fenerbahçe maçlarını hazırlıyorum kendimi. Fenerbahçe'de inanılmaz güzel bir orta alan zenginliği ve rekabeti var. Sosa var, Ozan Tufan var, Mert Hakan var, İrfan Can Kahveci var.
Mert Hakan var. İrfan Can Kahveci var.
Yani değiştir değiştir kullan. Ama bak bazen bu 5 değişiklikte hani bazıları 3 değişiklik birden yapıyorlar ya, takımın ritmi bozuluyor. Son maçta bu görüldü. Ben oysa 5 değişikliği çok yerinde bulmuştum UEFA'nın.
Devam etmesini düşünüyor musunuz?
Evet düşünüyorum şundan. Oyun öyle akar ki siz 5 adam değiştirerek önce 2, sonra bir 3 daha 5 adamı değiştirerek oyunun akışını değiştirirsiniz. Elinizden kayıp giden maçı, Lyon Lille örneğindeki gibi, elinizden kayıp giden maçı çevirebilirsiniz.
Çevirebilirsiniz diyorsunuz.
Akarsuya yön değiştirirsiniz. Ha bunu yapacak Türkiye'de harika antrenörler var. Bak günün birinde Emre de yapar bunu. Çünkü Emre'de hafif çılgınlık da var.
Ama Emre çılgınlık da var. Bir de Emre'nin geldiği zaman, baktığın zaman kariyeri de çok önemli teknik direktörlerin yanında bulunmuş olması var.
Evet.
Futbol oynamış olması da var.
Evet.
Sonrasından Fatih Terim'inden, Derwall'inden 50 tane Lucescu'suna kadar.
Artı Emre Belözoğlu daha 16 yaşındayken lider karakterinden dolayı Galatasaray takımına girdi.
Aynen.
Çok yüksek bir kariyer yaptı. Avrupa'yı dolaştı. Yani Avrupa'yı dolaşıp 10 golü bile bulamadan dönenler var golcü kimliğiyle. Ama Emre Belözoğlu Tugay Kerimoğlu aynı zamanda.
Tugay da var. Emre Belözoğlu'nun durumu sezon sonu belli olacak ama Fenerbahçe camiasının büyük bir kısmı devam edilmesi yanında bir görüş birliği içerisinde.
Bak bir şey, üç büyüklerin içinde Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın geciktiği, anlayamadığı, uygulamaya sokamadığı bir süreç vardı. Galatasaray Fatih Terim gibi anıt bir teknik direktör, oyuncu, gelecekte çok üst düzey yönetici de olur, başkan da.
Başkan da olabilir.
Fenerbahçe bu rollere adam aradı. Mesela Aykut Kocaman çok layıktı bu göreve. Adam aradı ama o adamın varlığını taşıyamadı.
Ha.
Eski Sayın Başkanımız Aziz Yıldırım, çünkü Aziz Silin dönemiydi.
Aziz Yıldırım dönemi. Aziz Selim.
Taşıyamadı. <clears throat> Bugünkü başkan taşıyabilir. Şimdi Emre Belözoğlu Türk futbolu için bir karizmadır. Fenerbahçe için ayrı bir karizmadır. Galiba Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta sembol hocalarını buldular.
Devam etmeli gerekir diyorsunuz. Uzunca yıllar.
Tabii.
Sonuçlar ne olursa olsun.
Evet, tahammül edecekler, evet.
Camialar
Bana göre ikisi de yarı yolda arabanın tekerleği kırılmadan arabayı yönetmeye başladı. Bu çok önemli bir şey, acil görev. Yani savaşlarda çok olur bu. Şimdi Emre Belözoğlu'ndan ben çok umutluyum gelecekte. Genel tavrından çok umutluyum. Sahadaki Emre Belözoğlu'nu hiç sevmediğim, nefret ettiğim dönemler oldu. Ve bunu hem yazdım hem yüzüne söyledim.
agresif hareketlerinden dolayı mı?
Evet. Ama şimdi kulübede de çok içinde ateş taşıyan bir adam.
Kulübede nasıl gördünüz? Kulübede nasıl gördünüz?
Yani pişecek, orada da pişecek ama ham bir adam değil. Sergen Yalçın aynı şekilde. Bak, bu iki adam. Lig nasıl biterse bitsin.
Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun iki evlat hocadır. Kendilerini geliştirmek için kulüp yardım etmeli. Sımsıkı sarılmalı bu adamlara. Ve ben çok başarılı olacaklarına inanıyorum. Başarılı oluyorlar.
Yani Ahmet Nur Çebi Sergen'e sımsıkı sarılmalı, Ali Koç Emre Belözoğlu'na sımsıkı sarılmalı diyorsunuz.
Evet. Evet, camia.
Camialar da aynı şekilde, anladım.
Her türlü bak, her türlü puan kaybına, yenilgiye falan filan değer. Bu adamları kazanmak için. Ya yeni bir insan yaratıyorsun.
Yeni bir yüz çıkıyor.
Şimdi bizi dinleyenler <coughs> bir sermaye oluşturmanın ne olduğunu biliyorlar. İş dünyasındaki rekabetin ne olduğunu biliyorlar. Orada sivrilmenin, başarı göstermenin ne olduğunu biliyorlar. Bu işleri en iyi bilen adam kim? Türkiye'de Ali Koç.
Ali Koç.
Çünkü dünyayla rekabet ediyor. Bak sırası gelmişken Ali Koç'un çok beğendiğim bir davranışını söyleyeyim.
Ne o?
<coughs> UEFA'da Süper Lig, UEFA Süper Lig diye 12 kulüp bir yaramazlık yaptı ya.
Karar aldı. Gece sabaha karşı.
Ondan sonra o grubun içinde meşhur Agnelli de var. İtalya Kulüpler Birliği Başkanı. Agnelli de var. Agnelli Süper Lig taraftarı. Ama aynı zamanda Ali Koç'un holdinginde ortağı, beraber iş yapıyorlar. Yani o holding fikriyatıyla Ali Koç Agnelli'nin yanında yer almadı. Döndü ki asla, kesinlikle karşıyız. Oysa başka bir kulüp başkanımız dedi ki bize teklif henüz yapılmadı ama yapılırsa kulübümüzün menfaatlerini düşüneceğiz. Hayır. Kulübün menfaatini düşünme. Oyunun güzelliğini düşün, ona sahip ol.
Bravo. Doğru.
Kulüpler böyle büyük olur.
Doğru.
Nokta.
Evet. Fbiad TV YouTube kanalında Stüdyo Fener programının sonuna geldik. Attila abi çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Fenerbahçeli dostlara selam olsun. Bütün renkler masum ve güzeldir. Bu masumiyeti hiç kimsenin bozmaya hakkı yok.
Sağ ol. Teşekkürler.